Evet, bugünkü menümüzde kediciklere sürprizim var. Minnoş gelsin ama. Minnoş nerede? Mestan burada, Can kız burada. Destan burada. Aha Minnoş gel. Gel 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 gel. Pis, pis, pis. Minnoş olmadan vermem valla. Gelin kedicikler gelin. Size bir sürprizim var. Gelin gelin gelin. Kış kış. Yaramazlar arkadaş. Pis, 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 pis. Minnoş neredesin? Hele zavallına bak. Gel Minnoş gel. Arkadaş. Vallahi tavuklardan şey yapamayacağız. En iyisi bir daldaya götürelim. Minnoş gel pis pis pis. Ay Minnoş hadi. Ben koymam tavukları. Mestan alacağını aldı gitti tabi. Oğlum öyle kibar yemek de olmaz bu iş. Ökkeş kış. Gel sen al. Can kız, kız gitti. Can kız ye. Evet, her zaman böyle kemik olmuyor. Bazen de menümüzde pilav oluyor, sucuk oluyor. Ökkeş. Gakko gel sen bir tane. Gakko gel. Gakko gel. Aferin Gakko. Yarasın aslanıma. Gakko Gakko. Mestan gel bir sucuk al Mestan. Sucuk al. Koy pilavı. Mestan sucuk ye. İt kursağı yağ götürür mü? Tabi sucuk bilmiyor gariban. Ne etsin? <laughs> Allah'ın köylüsü. Nereden bilsin? Oo, can kız yedi sucuk. Seni gidi. Mestan gel, Mestan gel. Gel, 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 gel. Gel Mestan. O Gakko'ya bak, Gakko'ya. Gakko'nun dişi kana değdi. Mestan gel, pis, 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 pis. Gel, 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 gel. Sucuk al, sucuk. Sucuk al Mestan. Mestan sucuğu al. Dur, Mestan'a kakarsan. Mestan sucuğu al. Can kıza bak, can kıza. Mestan sucuğu al, Mestan. Of. Mestan sucuğu götürdü valla. Minnoş gel, pis, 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 pis. Minnoş gel. Gel bir tane sucuk da sen al da git gel. Al, al sucuğu. Minnoş sen al. Ha. Oh, içimin yağları eridi. Minnoş yedi mi ben mutlu olurum. Biraz da tavuklar yesin mi? Kakko iki tane de sen ye. Kalk. Kalk. <laughs> Evet tavukların. Mestana bak Mestana. Mestan daha alamazsın oradan. Orası Acem Birliği'ne döndü.